Şöyle bir düşünelim. Bir yanda zamana meydan okuyan o klasik lüks çantalar, diğer yanda ise anlık bir hype'la, yani bir akımla peşinden koştuğumuz nadir bir spor ayakkabı. Şimdi bu iki zıt dünya arasında ne gibi bir gizli bağ olabilir? Hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin bu konuya şöyle bir dalalım ve arzunun modern psikolojisini birlikte masaya yatıralım. Aslında her şey bu klasik tanımla başlıyor diyebiliriz. Coco Chanel'e göre lüks, görgüsüzlüğün bittiği yerdeydi. Yani abartıdan uzak, zarif, kalıcı bir değerden bahsediyordu. Kalite ve zamansızlık. İşte bu fikir on yıllar boyunca lüks anlayışımızın temelini oluşturdu ki hala da öyle. Peki ya bu? İlk bakışta sadece basit bir çift spor ayakkabı gibi duruyor, değil mi? Ama inanın, bu herhangi bir ayakkabı değil. Günümüzde bu, başlı başına bir statü sembolü, çok değerli bir koleksiyon parçası, hatta ve hatta ciddi bir yatırım aracı.
İşte değerinin en somut kanıtı da burada. Bu ayakkabılar mağaza fiyatının onlarca, hatta bazen yüzlerce katına çıkabiliyor, on binlerce dolara ikinci el piyasasında alıcı buluyorlar. Evet, yanlış duymadınız, sadece bir çift ayakkabı için bu paralar ödeniyor.
İşte asıl sormamız gereken soru da tam olarak bu. Zamansız zarafetten nasıl oldu da buna geldik? Lüks algımız bu kadar kökten nasıl değişti? Yani bir Chanel çantayı arzulatan psikolojiyle nadir bir Nike için gecelerce sırada bekleten psikoloji gerçekten aynı mı, yoksa arada gözden kaçırdığımız çok önemli bir fark mı var?
Şimdi bu sorunun cevabını bulmak için en temelden başlayalım diyorum. Yani akademik olarak lüks dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor ve onu hype gibi, yani gelip geçici heveslerden ayıran asıl şey ne?
Akademik araştırmalara baktığımızda bir ürünü lüks yapan dört temel özellik karşımıza çıkıyor. Birincisi mükemmel kalite, yani kusursuz bir işçilik. İkincisi benzersizlik ve özgün tasarım, yani herkeste olmaması. Üçüncüsü kıtlık ve nadirlik, yani sınırlı sayıda üretilmiş olması. Ve tabii ki dördüncüsü yüksek fiyatı. Bu fiyat ona herkesin kolayca ulaşmasını engelliyor. Ama tabii ki her lüks aynı değil, lüksün de kendi içinde seviyeleri var. Bakın, bu piramit lüks ürünlerin nasıl katmanlaştığını çok güzel gösteriyor. En alt basamakta daha fazla insanın ulaşabildiği, hani o erişilebilir lüks dediğimiz markalar var. Ama piramidin tepesine doğru çıktıkça işler değişiyor. Orada sadece bir avuç insanın sahip olabileceği, tamamen kişiye özel üretilen ürünler karşımıza çıkıyor. Ve evet, bu hiyerarşi çoğu zaman sosyal sınıf seviyelerini de bir ayna gibi yansıtıyor. İyi de bir nesneye neden bu kadar anlam yükleriz? Ona sahip olmak için neden bu kadar çabalarız? İşin arkasındaki psikoloji ne? Lüksün bizi bu kadar derinden cazbetmesinin sebebi ne olabilir?
Aslında sosyologlar bu konuya yıllardır kafa yoruyor. Mesela Sombart'a göre tüketim en basit haliyle hangi sosyal sınıfa ait olduğumuzu göstermenin bir yolu. Simmel ise biraz daha farklı bir noktaya dikkat çekiyor. Diyor ki, kalabalık şehir hayatında diğerlerinden ayrışmak, kendi bireyselliğimizi vurgulamak isteriz. Baudrillard ise olayı tüketim toplumu kavramıyla açıklıyor. Ona göre modern dünyada nesneler aracılığıyla statü ve prestij kazanıyoruz. Şimdi tüm bu teorileri bir araya getirdiğimizde aslında lüks değerinin dört temel boyutu olduğunu görüyoruz. Birincisi finansal değer, yani basitçe pahalı olması. İkincisi fonksiyonel değer, yani kalitesi, işçiliği. Üçüncüsü bireysel değer, yani bize kendimizi özel hissettirmesi. Ve son olarak belki de en önemlisi sosyal değer, yani toplumdaki yerimizi, statümüzü belirlemesi. Biliyorum bütün bu teoriler falan kulağa biraz fazla akademik gelmiş olabilir, değil mi? Ama inanın bana bu psikoloji her gün etrafımızda hem de çok canlı ve somut bir şekilde işliyor. Hadi gelin şimdi bunun kusursuz bir örneğine bakalım.
Ve işte karşınızda az önce saydığımız o lüks ilkelerinin, hatta daha fazlasının vücut bulduğu modern bir fenomen, sneaker kültürü. Yani bildiğimiz spor ayakkabı koleksiyonerliği. Aslında her şey 70'lerde hip hop kültürüyle başlıyor ama asıl devrim, yani işlerin tamamen değiştiği an, 1985'te Michael Jordan'ın sahaya o efsanevi Air Jordan 1'la çıkmasıyla yaşanıyor. O andan itibaren ayakkabılar artık sadece spor için değil, bir kimlik ifadesi haline geliyor. 90'larda bütün dünyaya yayılan bu tutku bugün artık devasa bir ekonomiye dönüşmüş durumda.
Bu kültür zamanla o kadar büyüdü ki kendi dilini, kendi jargonunu bile yarattı. Eğer bu dünyaya biraz yabancıysanız, duyacağınız bazı terimler ilk başta size gerçekten de anlamsız gelebilir.
Mesela Grail, yani kutsal kase. Bu bir koleksiyoncunun hayallerini süsleyen, belki de yıllarca peşinden koştuğu o tek ve en özel ayakkabıdır. Sonra Heat var, yani ateş. Gördüğünüzde başınızı çevirten, anında dikkat çeken o nadir parçalara denir. Drop, yeni bir modelin piyasaya çıktığı o an ve o an binlerce kişi o ayakkabıyı koplamak, yani kapmak için adeta birbiriyle yarışır. Deadstock ise ayakkabının kutusundan hiç çıkmamış, el değmemiş sıfır hali demek. Ve tabii bir de hype beast'ler var. Onlar da sadece en popüler, en moda olan parçaların peşinden koşan, trendleri belirleyen kitle.
İşte burası gerçekten çok ilginç. Çünkü en başta konuştuğumuz o akademik lüks kavramlarının sokağın diliyle nasıl birebir örtüştüğünü görüyorsunuz. Akademisyenlerin kıtlık dediği şeye sneaker tutkunları sınırlı sayıda drop diyor. Onların sosyal değer dediği şey ise bir ayakkabının grail ya da hit olmasıyla ölçülüyor. İnanılmaz değil mi?
Gelin bu ikonik modellerden birine daha yakından bakalım. Mükemmel bir kalitesi var mı? Var. Sınırlı sayıda üretildiği için nadir mi? Kesinlikle. İkinci el piyasasında yüksek bir finansal değeri var mı? Hem de nasıl? Ve en önemlisi, bunu giyen kişiye anında bir kültürel statü ve prestij kazandırıyor mu? İşte bütün meselenin özü tam olarak bu. Lüksün bütün ilkeleri bu tek bir nesnede toplanıyor. Ama tabii ki mesele sadece bir ayakkabıya sahip olmak değil. Bu nesnelerin çok daha derin bir duygusal ve kültürel anlamı var. Bu tutkunun arkasındaki en güçlü motorlardan biri kesinlikle nostalji. Şöyle bir düşünün. Çocukken posterlerinde gördüğünüz, hayranı olduğunuz bir sporcunun ayağında görüp de asla sahip olamadığınız o ayakkabıyı yıllar sonra kendi paranızla satın alabilmenin verdiği o his. İşte bu his paha biçilemez.
Peki bu tutku ve nostalji birleşince ortaya ne çıktı? Gelin şimdi bu işin nasıl devasa ve inanılmaz organize bir pazara dönüştüğünü görelim.
Rakam inanılmaz. 2021 yılında sneaker ikinci el pazarının büyüklüğü tam 10 milyar dolardı. Evet, yanlış duymadınız. 10 milyar dolar. Sadece ve sadece kullanılmış ya da hiç giyilmemiş spor ayakkabıların alınıp satıldığı bir pazardan bahsediyoruz. Ve bu grafik de bunun öyle gelip geçici bir heves olmadığını kanıtlıyor zaten. Bakın, pazarın 2030'a kadar 3'e katlanarak tam 30 milyar dolara ulaşması bekleniyor. Bu da sneakerları artık bir hobi olmaktan çıkarıp resmen ciddi bir yatırım sınıfına sokuyor.
Peki bu milyarlarca dolarlık pazar nasıl bu kadar güvenli işliyor? Sistem aslında çok akıllıca ve basit. Siz bir platformdan ayakkabıyı sipariş ediyorsunuz. Satıcı ayakkabıyı size değil, önce platformun doğrulama merkezine gönderiyor. Oradaki uzmanlar ayakkabının orijinal olduğunu onayladıktan sonra ürün size doğru yola çıkıyor. İşte bu sistem sahteciliğin önüne geçerek piyasaya inanılmaz bir güven sağladı.
Yani özetle Coco Chanel'in o zamansız zarafet tanımından bir çift spor ayakkabıya on binlerce dolar ödenen bir dünyaya geldik. Ama fark ettiyseniz nesneler değişse de arkasındaki psikoloji aslında pek de değişmiyor. İster asırlık bir markanın el çantası olsun, ister anlık bir akımla parlayan bir spor ayakkabı, günün sonunda arzuladığımız şey nesnenin kendisi değil. Asıl arzuladığımız şey onun anlattığı hikaye, bize hissettirdiği kimlik ve toplumdaki yerimiz hakkında verdiği o güçlü mesaj.